Bir iki ay önceden yaşamaya başlamıştık. Acaba ne olacak?
Mersin'in Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün ebeveynlere yönelik düzenlediği "Çocuğum Okula Hazır mı?" konulu seminerde uzman psikologlar okul olgunluğu nedir, okula uyum sürecinde nelerle karşılaşılabilir, okula başlarken nelere dikkat edilmeli konularında bilgilendirici bir sunum yaptı.
Okul kuralları olan, sınırları olan bir süreç. Zaten bir değişim. Bilirsiniz değişik.
Akdeniz Belediye Konferans Salonu'nda Metropolitan Okul Olgunluğu Testi ışığında "Çocuğumu 1. Sınıfa Nasıl Hazırlamalıyım" başlıklı seminere kültür ve sanat evlerinde kurs ve eğitim alan kadınların yanı sıra farklı mahallelerden anneler yoğun ilgi gösterdi.
2-3 seneden beri yoğun şekilde mesai harcıyoruz. Sizler çeşitli etkinlikler için orada bulunuyorsunuz. Yeri geldiğinde sizleri farklı etkinlikler için, seminerler için, kurslar için hem buradaki konferans salonumuza davet ediyoruz, hem de farklı alanlarda etkinlikler gerçekleştiriyoruz, geziler düzenliyoruz. Ama en önemlisi herhalde bugünkü etkinlik diye düşünüyorum. Çünkü hayattaki en önemli varlıklarımız evlatlarımız için buradayız. Hayatı hakikaten bazen onlar için yaşıyoruz. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz, onların hüznü bizim hüznümüz oluyor. Bundan dolayı başlangıçta ne kadar doğru başlarlarsa, ne kadar sağlam adımlarla hayata, okul hayatına adım atarlarsa ilerisi de o kadar daha doğru oluyor, daha güzel oluyor.
Seminerde Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren uzman psikologlar Gülnihal Bilim ve Günay Duygu Ateş tarafından ebeveynlere, çocuklar ve anne babanın çocuğu okula başlarken karşılaşabilecekleri zorluk ve endişeler, okul kaygısı belirtileri ve okul hayatına uyum süreci hakkında çözüm önerileri anlatıldı.
Çocuk okula giderek her yeni gün farklı bilgiler ediniyor. Bu noktada şunu yaşıyoruz zaman zaman, buna birazdan değiniyor olacağız ama işte çocuğu yapmadığı şeyleri öğretmenine söylemekle tehdit etmek. Çünkü okuldaki o disiplin kavramına uyabiliyor çocuk evde, otorite sağlanmamış çocuklarda özellikle. Dolayısıyla çocuğu okuldan uzaklaştıran bir davranış oluyor bu. Çocuğun sosyal, duygusal, bilişsel ve fiziksel becerilerini öğretmenlerini, branş öğretmenleri ve okul psikolojik danışmanları tarafından keşfedilmesini sağlayarak bu becerilerini en iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Bu noktada okulda çocuklarımızın rehberlik öğretmenleriyle irtibatta bulunmak da çok kıymetli. Sınıf öğretmenlerinin yanı sıra kendisinden farklı özelliklere sahip insanlara saygı duymasını öğretebilmek. Bu eğitim aslında evde başlıyor. Çocuklarımızın farklılıklara saygı duyabilmesini öğretmeye başlanması evde başlıyor.
Sizlerle birlikte olmak benim için çok kıymetli öncelikle. Çünkü Duygu Hocamızın da bahsettiği gibi okula başlamak çok kıymetli bir süreç. John Dewey'in de söylediği gibi okula başlamak hayatın bir parçası değil, hayatın tam da kendisi çünkü. Bu nedenle Biz ebeveynler olarak, siz ebeveynler olarak çocuğumuza nasıl bir yaklaşım gösterdiğimiz, bu okula alışma sürecinde onlara nasıl eşlik ettiğimiz, onların tüm okul hayatıyla birlikte bütün yaşamında çok önemli bir yere sahip.
Çok mu ağlayacak? Hazır mı? Okula gittiğinde fiziki olarak psikolojik